Elektrik devrelerinin temelleri çoktan seçmeli sorular. Ohm Kanunu. Ohm Kanunu'na göre akım nasıl hesaplanır? Ohm Kanunu formülü V eşittir I çarpı R'dir. Akımı sorduğu için akımı yalnız bırakırsanız I eşittir V bölü R olur. Doğru cevap B şıkkı. İkinci soru akım bulma. Bir devrede on iki volt gerilim ve dört ohm direnç varsa akım kaç amperdir? Birinci soruda akım formülünü Ohm kanunundan V bölü R şeklinde bulduk. V gerilim on iki volt, R direnç dört ohm, on iki bölü dörtten üç, akım da amperdir. Doğru cevap A şıkkı. Üçüncü soru seri direnç bağlantısı. Seri bağlı dirençlerin eş değeri nasıl bulunur? Bir devrede R bir, R iki nokta nokta R N tane direnç varsa bu eşdeğer direnç R bir artı R iki artı nokta nokta R N olarak bulunur. Yani dirençlerin toplamı alınır. Doğru cevap A şıkkı. dört. Paralel direnç bağlantısı. Paralel bağlı dirençlerin eş değeri nasıl bulunur? Bir devrede R bir, R iki nokta nokta R N tane direnç varsa bunların eş değeri bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı nokta nokta bir bölü R N şeklinde bulunur. Doğru cevap C şıkkı. beş. Gerilim hesabı. on ohmluk bir dirençten iki amper akım geçiyorsa gerilim kaç volttur? Ohm kanunu V eşittir I çarpı R formülünden bulunurdu. I burada akım iki amper çarpı R direnç on ohm, iki çarpı ondan yirmi volt. Doğru cevap C şıkkı. altı. Elektrik birim bilgisi. Birim sembolü W olan büyüklük aşağıdakilerden hangisidir? W birimi watt'tır. Watt da P güçtür. Doğru cevap C şıkkı. yedi. Elektrik gücü hesaplama. Elektrik gücü hangi formülle hesaplanır? Tek formülü yoktur. P eşittir V kare bölü R formülünden hesaplanabilir. I kare R formülünden hesaplanabilir. V çarpı I formülünden hesaplanabilir. Şıklara göre bakarsak doğru cevap B şıkkı. Elektrik devreleri, temel kavramlar, pratik çözümler ve çok daha fazlası burada. Öğrenmeyi kolaylaştıran içerikler için kanalıma bekliyorum. Abone olmayı unutmayın.